Karıma doğru gidiyordu. Gerçek hayatta yok, bari oyundakine iyi bakayım değil mi yani?
It's as clear as it's gonna get. Let's move.
Saralım motorisi dedin, ortalık daha temiz, hadi gidelim, tamam. Santrifüj yallah.
Okay. All right, I got it. Let's go.
Oyunda zombilerin kulakları otomatik toplanıyor. Kulaklarını satıyorsun. Ama bunları otomatik toplamıyor. Bence bu kısım yetenekler kısmından açılabilir olması lazımdı. Çizmem şekil çizme bıçağı daha fazla hasar verir. Düşmanlara daha kritik hasar yaparsın. Bir tane daha yeteneğim var. Bakayım onu nereye verelim. Buraya vermeyelim. Sallamasyon verelim. Artık bunlar çok dert değil. Şimdi buradan çıkacağız inşallah.
Deacon, stay down.
Bir dakika, aklıma geldi ya. Oğlum buraya hala mı giremiyoruz?
Yeah, got it. Newts. Damn it. Who's that? How you doing on ammo? It's clear. Let's move.
Santrifüj almam lazım. Bekle bir saniye. Ay.
There's more of them. A lot more.
Kalabalıklar hem de çok.
We're gonna have to clear them out before we can get to the bike.
Motora ulaşmak için onları temizlemem gerek.
You got any more of those smoke grenades?
Sis bombalarından kaldı mı?
Yeah.
Evet.
From up here, you can see the entire parking lot.
Buradan tüm otopark görüyorum.
Watch where I'm going, and then you throw the grenades ahead of me.
Nereye gittiklerime bak.
You got it?
Bombalar önüme, tamam mı?
Got it.
Okay, let's do this.
Hepsini öldürebilirim aslında. Bunlar niye böyle sessiz girmeye çalışıyor ki? Aha.
Got you.
Bölgedeki haydutları temizle. Boş ya, dur. Hızlı bitireyim. Zaten hileliyim. Nerede lan o? Şuradaymış.
Ripçiler bitti, bir de bunlarla uğraşıyoruz ya, bir şey değil. Aa. Sonunda.
I think that's the last of them.
Sanırım sonuncusu da tamam. Hadi hızlı getir sandviçi gidelim.
Okay, hold on.
Aa Huxley sen burada mıydın lan?
I'm coming to you.
G T A oynarım bak sen buradaysan ha. İki saattir burada oturuyorsan fırça yersin bak. Bir dakika, buradaki neymiş? Ha, kıyafet. Kumaş. Vay. Kırılmış mı lan sandviç?
You all right?
İyi misin?
Am I all right?
İyi miyim?
What's wrong with you?
Neyin var?
Oh, I don't know. It's just that I remember the day that I met you, you fired my gun in the air to scare a bunch of rednecks, and you're so scared you couldn't stop shaking.
Bilmiyorum. Tanıştığımız gün aklıma geldi. Silahımı al aha, havaya ateş etmiştin. O kadar korkmuştun ki durmadan titriyordun.
Yeah, well, lots changed since then.
Evet, o günler geride kaldı. Şimdi keleşli adam öldürüyor. Evet, terörist olup.
Come on, let's get the hell out of here.
Hadi gidelim buradan.
What, uh, happened to you, Sarah?
Sana ne oldu Sara?
What's that supposed to mean?
Ne demek ne oldu?
Hey, look, I get it. A lot's changed.
Biliyorum çok şey değişti.
Everyone we knew is gone, but it doesn't explain.
Tanıdığım herkesi kaybettik ama bu demek olmuyor ki.
Explain what, Deacon?
Ne demek olmuyor Deacon?
Why everyone in the good old boys club calls me the Wizard Island Witch?
Neden her önüne gelen bana Wizard Island cadısı diyor?
Look, I don't give a shit about any of that.
Bak hiç umurumda değil ama
I...
Nothing's happened to me that hasn't happened to every other fucking person on this planet.
bu büyük gezegeninde herkesin başına ne gelse benim başıma da geldi.
Yeah.
Değiştik demek istiyor.
Okay. If you say so.
Öyle diyorsan.
Yes.
This way.
Benim dışımda TikTok'taki yayında niye kimse okumuyor?
Right behind you.
Nasıl yani? Olmuyor yazık. Ha, bu saatte herkes uyuyor da o yüzden. Tek deli biziz. Bitmiyor derdim, kederim. İnşallah oraya otomatik gönderir de. Ki sanmıyorum. Kampta da olsak. Pat pat. Bu arada G T A gireceğim. Ona göre G T A gireceğim. Haks cevap ver. Ona göre ya video düzenleyeceğim. on dakikada bir video değişiyor. Yani bu videoda da Haks ve Tanju'ya teşekkür ederim.
Can I say thank you?
Tanju adını hatırlamak için on beş saniye düşünüyorum, aramızda kalsın.
No.
Okay.
G T A Online yok ya. Nasıl yok ya?
You know, I just wanted to let you know how much I needed this.
Yine de buna ne kadar çok ihtiyacım olduğunu bilmeni istiyorum. Tanju uyudun mu? İyi geceler, kelebek diyeceğiz de. Rica ederim. Durmadan titriyordun görevde, tamam. yirmi üç bin.
Can I help you?
Sorry, just wandering.
Benim hesap ban yemişti. Vay be. Başka ne var Aks? C S varsa C S gerek. Yalandan yere. Hadi arkadaşlar kaydedelim çıkalım. Motorumuza gidelim. Görevlerimiz daha bitmedi. Ama çoğu gitti, azı kaldı. Şimdi kaydımı durdurayım. Herkesin eline, emeğine, koluna, yüreğine sağlık. Teşekkürler. İnşallah.